Dünya Böbrek Günü'nde böbrek hastalıklarına dikkat çekmek istiyoruz. Böbrek hastalıkları genellikle şikayete yol açmayan hastalıklar olduğu için farkında olmak çok önemli bir durumdur. Bu nedenle bu konuda bilgi sahibi olmak oldukça önemlidir. Risk durumunuzun farkında olmanız çok önemli ve diyabet gibi, hipertansiyon gibi kronik hastalıklar böbrek sorunlarına yol açan çok önemli rahatsızlıklardır. Bu konuda benim hatırlatmak istediğim, diyabet hastalığının kendisi böbrek hastalığına yol açmakta. Ancak genel olarak poliklinikten edindiğim izlenim, hastalar diyabet için kullanılan ilaçların ve hipertansiyon için kullanılan ilaçların böbrek sorununa yol açtığına dair bir inançları oluyor hastaların. Böyle bir şey olmadığını bilmenizi istiyorum. Diyabet için ve hipertansiyon için kullandığınız ilaçlar aynı zamanda böbrek hastalıklarının korunmasında da çok önemli ilaçlar. Bunun dışında böbrek sağlığı için alınması gereken önlemler, tuz kısıtlaması gibi, sebzeden zengin beslenmek, kilo kontrolü gibi, sigaranın bırakılması gibi önlemlerin farkında olmak çok önemli. Ve yan tarafta hissedilen ağrının her zaman böbrekten kaynaklanmadığını bilmekte fayda var. Ayrıca kalp hastalığı ve böbrek hastalığı birlikte olan hastaların çok su içmesi gerektiğine dair de yanlış bir inanış var. Eğer özellikle kalp yetmezliğiniz varsa, bacaklarınızda şişme varsa buna bağlı lütfen daha fazla su içmeye çalışmayın. Bu gibi durumlarda su kısıtlaması bile gerekebilir. Ama genel olarak tabii ki böbrek hastalarının yeterli su içmesi gerektiğini biliyoruz. Bunun eğer taş hastalığınız yok ise, polikistik böbrek hastalığınız yok ise aşırı su içmenize gerek yok. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Böbrek sağlığımıza dikkat edelim.